Ya video al ya. Böyle basma. Video çek ben.
beş yılda Justinianus yaptırdı. Birazdan size Ayasofya'nın girişinde Justinianus'un Kubbeli Ayasofya'yı Hazreti Meryem ve Hazreti İsa'ya takdim ederkenki mozaik resmini göstermiş olacağız. Ve değerli dostlar, bu Ayasofya'yı yaptırdı Justinianus. Çok büyük bir mabet olarak yaptırdı. Hristiyanlık aleminin en büyük mabedi olarak inşa edildi. Ve kubbesinin yüksekliği elli beş buçuk metre yüksekliğinde. Justinianus bu mabede İmparatorlar Kapısı'ndan girerken, birazdan içeride Nartex bölümünden, son cemaat bölümünden girerken büyük bir kapıdan gireceğiz. Oraya İmparatorlar Kapısı diyeceğiz. Oradan içeri girerken şu sözü söylediği naklolunur. Ey Süleyman, seni geçtim dediği ifade edilir. Geçtim dediği Süleyman kimdir? Hazreti Süleyman'dır. Peki geçtim dediği mabet neresidir? Süleyman Mabedi. Mescid-i Aksa'nın da bulunduğu Filistin'deki değerli dostlar, Süleyman Mabedi'ni kastederek seni geçtim der. Çünkü o zamana kadar en büyük mabet Süleyman Mabedi konumundaydı. Ve değerli dostlar, Ayasofya'nın içerisinde tabii çeşitli çini mozaikler var Hristiyanlık dönemine ait. Bu arada burası bazilikal üç nefli bir kilise konumunda. Yani bir geniş orta nef var kubbenin olduğu yerde. Bir sağ nef, bir sol nef olarak üç nefli, üç bölümlü bir kilise konumundaydı. Ve burası değerli dostlar bin dört yüz elli üçte Fatih İstanbul'u fethedince dedi ki Ayasofya'yı camiye çevirdi ve burayı vakfına aldı. Etrafına da çeşitli eserler yapıldı, medreseler yapıldı. Etrafına zamanla bakın padişah türbeleri konduruldu. Burada ikinci Selim'in, üçüncü Murad'ın değerli dostlar türbesi yer alıyor. Sultan Mustafa'nın, Sultan birinci İbrahim'in türbesi yer alıyor.
Burada e, padişah türbeleri oldu. Muvakkitahane mesela bakın karşıda Muvakkitahane diye bir eser var. Muvakkitahane ne demek derseniz namaz vakitlerinin belli olduğu yerlerdi. İşte Ramazanlarda mahya dediğimiz minarelerin arasında mahyalar konuldu. Eskiden işte namaz vakitlerini belirlediği gibi saatlerin bir noktada ayarlandığı yerler konumundaydı. Eskiden herkese saat yok ya, her yerde de bir meydan saati vesaire de yok. Saatler işte kaçtır, saatler nedir diye o muvakkithaneden belirlenme yapılabiliyordu. Ve değerli dostlar, şimdi biz Ayasofya'ya girelim, aşama aşama içeride anlatım yapalım. İnşallah diğer misafirlerimiz de bize yetişebilir diyelim. Buyurun. Dostlar, çünkü çok önemli İstanbul'un fethiyle ilgili müjde, bakın buraya yazılmış Hicri bin yüz dokuz tarihinde. Kâlen Nebi Aleyhisselam birinci satır, Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki لَتُفْتَهَنَّ الْكونستانتینiyye فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشِ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ diyor Allah Resulü. Konstantiniye yani İstanbul muhakkak fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu. Değerli dostlar, şu tunçtan olan büyük kapılar iki bin yılı aşkın kapılar. Başka mabetten hatta Ayasofya'ya getirilmiş. Şu anda bu kapılar tabii kullanılamıyor çünkü zemin biraz yükselmiş. Bakın aşağıda kalmış vaziyette. Anne, eskiden bu kapılar kapanıyor vaziyetteydi. Değerli dostlar, burası normalde müzeyken bizim çıkış kapımızdı. Şimdi çıkış kapısını giriş kapısı, çıkı, çıkış kapısını giriş kapısı ters yok neyse yaptılar. Giriş çıkış çıkış giriş yaptılar. Ve biz müzeyken buradan çıkarken misafirlere derdik ki karşıdaki aynaya bakın. O ayna boşuna konmamıştı. Çünkü o aynada bir resim yansımaktaydı. Şimdi bakın perdenin arkasında kalan bu resim. Camiye çevirince perde kondu buraya. Bakın bu resim çok önemli bir resim. Mozaik olarak. Ortada kim var? Hazreti Meryem ile kucağında Hazreti İsa. Değerli dostlar, sağda bakın surlarla çevrili bir İstanbul'u kim takdim ediyor? Burayı kuran Konstantin. Dedik ya Konstantiniye, Konstantinopolis. Bakın hatta sağda Latince Konstantin yazısı mevcut. Soldaki kubbeli yapı neresi? Ayasofya. Ayasofya'yı yaptıran Justinianus da burayı takdim ediyor Hazreti Meryem ile Hazreti İsa'ya. Yani buranın kutsal bir alan olduğunu, Hazreti Meryem ve Hazreti İsa için yapıldığını anlatan önemli bir mozaik konumunda. Şöyle gelin.
Eski geldiğimizden eser yok. Evet. Eski eski halinden eser yok.
Hacer abla.
Kısımlara son cemaat mahalli denir. Burası kilise döneminde de Nartex diye isimlendiriliyor. Hatta iki tane son cemaat mahalli ya da Nartex bölümü var. Ve bu bölümden diğerlerinden farklı. Bakın şu kapıya oldukça yüksek, büyük bir kapı. Bu kapı İmparatorlar Kapısı olarak nitelendiriliyor. Roma döneminde gelseydik, Doğu Roma zamanında gelmiş olsaydık bu kapıdan geçemezdiniz. Sadece imparatorların geçtiği bir kapıydı. Ama biz şimdi geçebiliriz. Buyurun efendim.
Biz de imparatoruz.
Haydi bakalım bu kapıdan gelelim. Bu arada ayakkabılarımızı halıdan gelmeden evvel çıkaralım.
İmparator İsa. Ondan buyurun.
Soldaki ayakkabılıklara koyabiliriz. Ayakkabılarımız, ayakkabılar.
Değil mi abi?
Sana şurası balkona bak.
Bu tüpler değerli dostlar, Bergama'dan getirilmiş olan tarihi tüpler üçüncü Murat zamanında getirildi. Osmanlı döneminde içine ileride daha çelmekler
Lütfen dışarıda bekleyenler var.
Ayasofya'nın
Onlar
cami buradan giriyor. Kapıdan.
Reis çıktın mı oradan? Ben seni gördüm ya. Gel bak.